Gece yarısı kalbinizin hızla attığı ve zihninizin bir sürü soru işaretiyle dolduğu bir telefon aldınız mı hiç? Şimdi hayal edin, arayan, arkadaşınızın eşi, gece yarısı sizi arıyor. Ne istiyordu? Neler oluyordu? Bugün tam da bu hikayeyi anlatacağım. Her şeyi değiştiren, duygularımı altüst eden bir telefon görüşmesini, ancak sonuna kadar benimle kalırsanız anlayacaksınız. Çünkü başlangıçta basit görünen bu olay, kimsenin tahmin edemeyeceği bir hikayeye dönüştü. Benimle kalın, size başından sonuna kadar her şeyi anlatacağım. Geceyi hatırlıyorum. O gün sıradan bir gündü, havada hafif bir serinlik vardı. Dışarıda rüzgar usulca ağaçların yapraklarını sallıyor, uzaklarda hafif bir şehir uğultusu duyuluyordu. Telefonum masanın üstünde duruyordu, ben de bitkin ve biraz dalgındım, günün yorgunluğunu üzerimden atmaya çalışıyordum. O anın sakinliğini bozacak hiçbir şey yok gibiydi. Ta ki o gece hayatıma tamamen beklemediğim bir şekilde dahil olacak bir telefon çalana kadar. Şimdi anlatacağım kişi, uzun zamandır arkadaşım olan biri, Ana. Ona çocukluğumdan beri, iyi günümde kötü günümde hep yan yana olduğumuz o dostum. Güvenebileceğim, sırlarımı paylaştığım, hayatımdaki en değerli bağlardan biri. Ana ve eşi Rodrigo da hayatlarının hemen hemen aynı rotada ilerleyen, herkesin imreneceği bir çift gibiydi. Uzun süredir evlilerdi, birlikte güzel anılar biriktirmişlerdi ama son zamanlarda bende tuhaf bir his uyandıran bir şeyler vardı. Rodrigo'yu çoğunlukla sadece Ana'dan duyardım. O her zaman sessiz, sakin biriydi. İnsanlarla çatışmayan, kendi halinde biri. Ama son birkaç ay içinde, Ana'nın anlattıkları bana onun bambaşka bir yolda olduğunu fısıldıyordu. Birdenbire kendini eve kapatıyor, telefonlara geç cevap veriyordu. Ana biraz dert yanmıştı ama hep belki iş stresidir diyerek geçiştirmiştim. Yine de içimde kötü bir şeylerin olduğunu hissediyordum. Arkadaşımın hayatında bir şeyler ters gidiyordu ve ben bunun ne olduğunu bilmiyordum. O geceye dönersek. Telefon çaldığında saatin gece yarısını çoktan geçtiğini görmüştüm. İlk başta düşünmeden susturmak istedim, gece yarısı kim arar ki? Ama merak galip geldi, elimle telefonu aldım. Ekranda Rodrigo yazıyordu. Kalbim istemsizce hızlandı, nedenini anlamadan. Merhaba, dedi o tedirgin, neredeyse fısıldayan sesle. Sana gece vakti böyle ulaşmamın bir sebebi var. Ana bilmiyor, seninle konuşmam gerekiyor. O andan itibaren bütün bildiklerim, tüm algılarım değişmeye başladı. Telefonda karşımdaki adam, arkadaşımın eşi. Bambaşka bir dünya anlatmaya başlamıştı. Derin bir umutsuzluk vardı sesinde, kelimeler boğuk ve karmaşıktı ama içinde büyük bir ağırlık taşıyordu.
Söylediklerini bir yandan anlamaya çalışırken, bir yandan kalbim parçalanıyordu. O gece yıllardır gördüğüm o güçlü, güvenilir adamın ardında, kimsenin görmediği bir korku, bir çaresizlik gizliydi. Rodrigo, işte o an bana yıllardır sakladığı sırları itiraf etmeye başladı. İş hayatında büyük sorunlar yaşıyordu, iflasın eşiğindeydi, borçlar artmış, çaresiz kalmıştı. Ama en kötüsü, Ana'ya bunları söyleyemiyordu. Çünkü onun hayalindeki aileyi yıkmak istemiyordu. Kendi içinde büyüyen karanlık, onu her geçen gün biraz daha koparıyordu. Telefonun diğer ucunda, çaresizce bir çıkış yolu arayan bu adam, beni kendine ortak etmek istemişti. Bu, benim hiç beklemediğim bir sorumluluktu. Ve o an, tam da bu yüzden, anlamaya başladım. O sadece işten bahsetmiyordu. İçinde başka şeyler de vardı. Sırlar, yalanlar, belki de ihanetten korkular. Arkadaşımın evliliği, sandığı kadar sağlam olmayabilirdi. Beni aramasının sebebi, yardım istemek ya da en azından birine açılmak ihtiyacıydı. Ama kim bilir, belki de kader ağlarını örüyordu çoktan ve ben bu oyunun tam ortasında duruyordum, habersiz. İşte o gece hayatımda dönüm noktası oldu. Çünkü ben artık sadece bir arkadaş değil, onun ve Ana'nın arasındaki sessiz bir tanık, hatta belki bir sırdaştım. Ama bu sır ne zaman, nasıl patlayacak? Ve ben, kendi içimde hangi yolda ilerleyecektim? Bunların cevabı, o gece çalan telefonun ardından başlayan bir serüvendeydi. Hazır mısın? Çünkü şimdi gerçek hikayeye, o gece yaşananlara geçiyoruz. Geceydi. Telefonun ekranında Rodrigo'nun adı yanıp sönüyordu, her titreyişi içimde derin bir huzursuzluk yaratıyordu. Elimi uzattım ve çağrıyı açtım. O an, hayatımda hiç unutmayacağım bir an başladı. Seninle konuşmam lazım, önemli bir şey, dedi sesi titreyerek, bir yandan nefes almakta zorlanıyordu. O kelimelerle başladı her şey. Basit görünüyordu ama ardında fırtınalar vardı. Rodrigo anlatmaya başladı. Önceleri kelimeler birbirine karışıyordu, cümleler yarım kalıyordu. Bilmiyorsun ama her şey kötüye gidiyor. İşler, ev, her şey ve ben bilmiyorum ne yapacağımı. Telefonun diğer ucundaki bu adamın çaresizliği, korkusu yüzüme çarpıyordu. Gözlerimi kapattım, kendimi o karanlık odada, yalnız başına hayal ettim. İçimde büyüyen bir sorumluluk hissi vardı ama ne yapacağımı bilmiyordum. Her kelimesi, her nefesi benim için ağır bir yük oldu. Sana söylediklerim sır kalmalı. Ana bunu bilmemeli. İşte o anda anladım. Burada sadece bir yardım çağrısı değil, aynı zamanda büyük bir sır vardı. Rodrigo'nun anlattıkları, yalanlar ve gerçekler arasında gidip geliyordu.
İşler kötüydü, borçlar, alacaklar. Ama asıl olan, evliliklerinde sakladıkları şeylerdi. Anlatmaya devam etti. Son zamanlarda başka biriyle konuşuyorum. Ama bu hiçbir şekilde Ana'yı incitmek istemiyorum. Sadece bir çıkış yolu arıyorum. Kalbim yerinden çıkacak gibi oldu. Şoktaydım, şaşkındım ama sessizce dinlemeye devam ettim. Ne yapmalıyım, diye sordu. O an, benim için her şey değişti. Bu sadece bir gece görüşmesi değildi. Bu, bir sınavdı. O gece saatlerce konuştuk. Her yeni cümle, beni daha derin bir girdaba çekiyordu. Gizlenen acılar, korkular, pişmanlıklar. Rodrigo'nun sesindeki o çaresizlik, benim kalbime ağır ağır işliyordu. Ve ben, bu sırların içinde, hangi tarafı tutacağımı, nasıl hareket edeceğimi bilemeden, sessizce dinledim. O gece anladım ki, bazen en yakınlarımızın bile sakladığı karanlık sırlar vardır. Ve bazen bu sırlar, hayatımızın seyrini değiştirebilir. Hazır mısın? Çünkü şimdi bu sırların etkisiyle yaşananlar ve sonuçları için son bölüme geçiyoruz. Gece boyunca telefonun ucundaki o adamın sesi hala kulaklarımda çınlıyor. O anlarda yaşadığım karmaşayı, çaresizliği, ikilemi tarif etmek zor. Çünkü sadece Rodrigo değil, ben de aynı anda iki ateş arasında kalmıştım. Arkadaşım Ana'yı korumak mı? Yoksa yardım isteyen bu adama destek olmak mı? Ve işte tam burada kendime sormaya başladım, ben ne yapmalıyım? Bu sorunun cevabı kolay değildi. Çünkü ilişkiler, güven ve sırlar, ince bir ipte dans eder gibiydi. Bir adım fazla atsam, her şey yıkılabilirdi. Ama bir adım eksik kalsam, vicdanım rahat etmezdi. O gece düşünürken, yüzümde o soğuk rüzgarın dokunuşunu hissettim. Dışarısı hala sessizdi, sokak lambalarının sarı ışığı pencereden içeri süzülüyordu. Duyduğum tek şey, kalbimin attığı hızlı ritim ve aklımda dönen sorulardı. Bu hikaye, sadece benim yaşadığım bir durum değil. Belki de senin hayatında da benzer anlar vardır. Anlamsız gelen bir telefon, beklenmedik bir sır, karşına çıkan zorluklar. Gerçek şu ki, hayat bazen hiç hazır olmadığımız anda bizi zorlar. İnsanın içindeki çelişkiler, duygular ve karar anları, aslında büyümenin kendisidir. Rodrigo'nun o gece benden istediği şey, sadece yardım değil, bir çıkış yolu bulmaktı. Ama ben de biliyorum ki, bu çıkış yolu kolay değil. Bu tür sırlar, birini kurtarırken bir başkasını yaralayabilir. Sonunda, Ana'ya karşı dürüst olmanın, belki de en doğru yol olduğunu düşündüm. Çünkü hiçbir dostluk, yalanların gölgesinde uzun süre yaşayamaz. Ama bunu yaparken dikkatli olmalı, kırmadan, incitmeden yaklaşmalıydım. Şimdi geriye dönüp baktığımda, anlıyorum ki böyle anlar insanı olgunlaştırır. Herkesin hayatında yaşadığı benzer zorluklar vardır ve önemli olan, onları nasıl karşıladığımızdır.
Belki bu video senin de hayatına dokunacak, belki seni düşündürecek. Eğer böyle bir durumla karşılaşırsan, hatırla, önce kendi kalbini dinle, sonra da karşındaki insanları. Ve unutma, bazen en zor kararlar, en doğru kararlardır. Bu hikayeyi izlediğin için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiysen, lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutma. Ayrıca ekranın sağında çıkan bir başka videomuz var, oraya da göz atabilirsin. Görüşmek üzere. Eğer bu videoyu beğendiysen, lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutma. Ayrıca ekranın sağında çıkan başka bir videomuz daha var, oraya da göz atabilirsin. Desteklerin benim için çok değerli, teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendine iyi bak.